Mersin'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekeceğim? Bugün rüzgarı çekeceğim arkadaşlar Allah'ın izniyle. Bugün Mersin'de bayağı çok rüzgar var arkadaşlar. O rüzgarı biraz bir çekmek istedim. Artı olarak çiçeklerimi çekeceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar sardunyamı. Sardunyamı yere koymak zorunda kaldım maalesef. Şöyle çiçekler açtı sardunyam maşallah. Çok güzel sardunyam. Şöyle canım çiçeklerim. Gazanya arkadaşlar. Gazanyanın içine de bit gelvermiş. Unlu bit. Aa, geliyor bir şey. Şöyle saklan Mert. Gelsin bakayım artık rüzgar. Öyle çok esiyor ki arkadaşlar bugün Mersin'de rüzgar. Şöyle göstereyim. <clears throat> Kümülüs bulutları var. Kümülonimbüs bulutları. Yağmur yağdıracak bulutlar. Ancak buraya gelir mi bilmiyorum artık. Allah bilir. Buraya gelir mi gelmez mi? Umarım zeytinime bir şey yapmaz. Zeytinlerim dökülmez inşallah. Şöyle göstereyim zeytinlerimi. Bir sürü zeytin vardı çünkü. Maşallah canım zeytinim. Aman bir tanesi kararı vermiş. Şurada. Gördünüz mü? Aha, döküldü zaten. Demek onu büyütmeyecekmiş. Gücü yetmemiş ona. Rozet çiçeğim. Bu şekilde. Çiçeklerim işte arkadaşlar. <clears throat> Şu karanfilimi kaç zamandır göstereyim göstereyim diyorum. Unutuyorum. Geliyor vallahi. Karanfili göstereceğim arkadaşlar şimdi. Gelin karanfili göstereyim. Şöyle çok güzel bir karanfilim. Emoş ablama çelik götürmüştüm. Emoş ablamınki tutmuş maşallah. Abo geliyor. Hadi gel. Gelmeyecek sanırsam. Bir esti bir esti orada ama. Şöyle güzel çiçeklerim. Karanfilim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Misler gibi de kokuyor. Ancak şimdi koklamayacağım. Burada da kabağım var.
Uhu. Rüzgarı çok seviyorum ben. Kuvvetli rüzgarı çok seviyorum arkadaşlar ben. Minka çiçeğime bir bakın. Tek sorun arkadaşlar çiçeklerimin uçma tehlikesi olması. Yoksa çok severim ben kuvvetli rüzgarı. Bayılırım hem de. Gelin arkadaşlar birlikte çiçek sulayalım biraz. Gelin bakayım. Şunu alalım. Petunyamızı sulamaya gidiyoruz arkadaşlar. Petunya susamıştır yine. Petunya hemen pat diye susuyor çünkü. Şöyle yapraklarını dökmeden suluyoruz Allah'ın izniyle. Nasıl esiyor be? Allah şaşırdım ha. Geri yerine koyalım arkadaşlar. Hem vlog olmuş olsun. <laughs> Başka susamış çiçek var mı? Şurada da akşam sefam var. Şöyle çok tatlı akşam sefa çiçeğim. Bunu büyük bir yere geçireceğim inşallah. Geliyor vallahi. Huhu. Şu rüzgara bir bakın arkadaşlar. Allah. Ya Rabbi bismillah. Bu da Avustralya karadutum arkadaşlar. Limon. Allah ya Rabbi bismillah. Nasıl esiyor ya?
Şuradaki çiçeklerimi de göstermek istiyorum. Defne arkadaşlar bu da. Buraya bile rüzgar geliyor var ya. Buraya normalde az rüzgar eser burada. Burada bile şiddetli bir şekilde esiyor. Kalkçık arkadaşlar. Şu dibindeki aslan ağzını görmeyin. Balık ağzını. Kurudu bu. Atmam lazım. Atmıyorum bir türlü. Şey olmuyor. Zaman vakit olmuyor. Şurada melisalar var. Solmuş melisalar. Onlara hep su dökeceğim. Susuz kalmış sanırsam. Zaten çubuk şeklindeydi. Çelik yani. Orkide ağacım rüzgardan dolayı yapraklarını kapatmış bu şekilde. Normalde böyle açıktı. Gündüzleri hep açık oluyor. Geceleri kapalı oluyor arkadaşlar. Balık ağzım geriden geriye açıyor, beyaz balık ağzım. Aslan ağzı, balık ağzı artık her neyse. Şu lilyumumu göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel açtı değil mi? Şöyle dur bakayım be, sallanma. Sallanıverme. Heh. En çok korktuğum çiçek şu an bu. Acaba bunu indirsek mi arkadaşlar ya? Güzel, bunu düşürür mü? Böyle sağlam da bu. Şu çiçek sağlam petunya arkadaşlar. Bu da kara petunya. Bu çiçeğin yeri sağlam. Ancak diğeri pek sağlam değil yeri. Şöyle karalarını da atayım. Aşağı gitsin. Kozmos falan var arkadaşlar buralarda. Yine beyaz kırmızı petunyalar. Şu şekilde. İncirim. Maşallah. Şimdi ben geleceğim burada oturacağım inşallah. Çiçeklerimle ilgileneceğim. Baka baka oturacağım. Çilek arkadaşlar bu da. Maşallah çok güzel oldu. Subhanallah. Şöyle meyveleri çıkıyor artık. Dibindeki otları görmeyin. Dibindeki otlar benim baş belalarım. Şöyle hop aşağı atıvereyim. Gitsin aşağı valla. Şurada petunya var. Yine aynı şekilde. Bu da yıldız güzelim benim. Şu şekilde yıldıza benziyor çiçekleri çünkü. Yalnız rüzgardan birazcık kötü olmuş bu. Tüm petunya çiçekleri zaten rüzgarı pek sevmez. O yüzden doğal arkadaşlar. Böyle kötüleşmesi. Şunun güzelliğine bir bakın. Uy, canımın içi. Kedi tırnağı çiçeği falan var buralarda. Şöyle. Heh.
Ya of. Ne güzel geliyordu rüzgar. Gitti. Bu kozmozun da çok güzel büyüyor ha. Aa, tomurcuk mu vermiş ne? Yok, tomurcuk vermemiş daha. Ne zaman vereceğim be kozmozun? Kocaman bir şey oldun sen de. Bir tomurcuk ver artık. Şu da incir arkadaşlar maşallah. Bu da büyüyor. Geçen toprağını değiştirmiştim. Koca koca kökleri vardı maşallah. Büyümekte bu da arkadaşlar inşallah. Karınca var üstünde. Karınca var ya. Aa. Karıncalardan nefret ederim ben. Karıncalar arkadaşlar bildiğiniz üzere bitlerin arkadaşlarıdır. Şöyle rüzgarı göstere göstere. Bitlerin arkadaşlarıdır. Yani bitlere yardım ediyor arkadaşlar. Bitler hareket edemez. Unlu bitler hareket edemez. Karıncalar getirir bitkilere. Ki niçin? Unlu bitler bir sıvı salgılıyor ya, böyle yaprağa böyle dokunduğunuz zaman yapış yapış olur yaprak. O sıvıyı çok seviyor karıncalar. Sırf onun için getiriyorlar, bitkilere koyuyorlar, yerleştiriyorlar o unlu bitleri maalesef arkadaşlar. Unlu bitler çok zararlı bir şey. O yüzden pardon, karıncalar çok zararlı bir şey bitkiler için maalesef. Şu rüzgarı da çekeyim, kapatacağım arkadaşlar Allah'ın izniyle. Dutuma bir bakın ya, kırılacak şimdi. Yazık çiçeklerime. Ha, bir şey düştü. Vallahi geliyor ha. Şöyle geriye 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 gideyim. <laughs> Söğüdüme bakın. <laughs> Ben böyle oyunlar oynarım çiçeklerimle. <laughs> Değil mi Söğüdüm? Değil mi? Gel bakayım. Oy. Canımın içi benim. Oy gel gel gel. Muah. Kıyamam ben sana. Abo. Vallahi çok esiyor. Evet arkadaşlar. Bir rüzgar dursa da kapanışı yapsam artık. Sabah sefamda burada rüzgarın etkisinden korunmaya çalışıyor. Artık ne kadar korunacaksa. Korunamıyor maalesef burada. Evet arkadaşlar. Allah. Ya Rabbi. Sadece bunu indirdim arkadaşlar. Çünkü bu şuradaydı. Tam rüzgarın olduğu yerde. Bir de vallahi geliyor ha.
Tam rüzgarın olduğu yerde olduğu için arkadaşlar ona o aşağı düşer diye korktum, aşağıya indirdim. Diğerleri öyle rüzgarın olduğu yerde değiller. Petunyayı artarsa rüzgar, petunyayı da aşağıya indirebilirim. Şu rüzgarı, pardon, şu bulutları çeke çeke videoyu sonlandırmak istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Şöyle rüzgar gelmeden hemen sonlandırayım, yoksa ben kapatamam maalesef. Cumulonimbus bulutlarıyla birlikte kapanışı yapıyorum arkadaşlar. Geliyor vallahi bir şey ama neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Neyse. <laughs> Bye bye.